Mark, katil askerler. Jack, peşimize büyük bir grup adam takmış. Bizi takip ediyorlardı. Zor kurtulduk. İçeri girdiler ve hemen kapıları kapatıp evin salonunda toplandılar. Katil askerler bu aralar çok uğraşmaya başlamıştı. Gelmelerine az kaldı diye mi böyle yapıyorlardı? John, yaklaşık 30 kişi kadar varlar. O yüzden büyük bir çatışmaya hazır olun. Jack, geldiklerinde sağ çıkabilelim diye dua etmeye başlayalım bence. Emily, zaten normalde yarın geleceklerdi. 2 hafta yarın doluyor. Ne bu nefret anlamış değilim. Sarah, aman tanrım, dışarıya bakın. 30 kişilik grup dışarıdan tel örgülerin önünde duruyordu. Bir şeyler konuşuyorlardı. İçlerinden birisi kapıyı açmaya çalıştı. John, hemen karşı koymalıyız. 4 kişi üst tarafa, geri kalan da bu katta kalsın. Pencere kenarlarına geçin. Ateş etmeye hazır olun. Çabuk. Hızlı bir şekilde hareket ederek pozisyonlarını aldılar. İlk ateşi John etti. Kapıyı açmaya çalışan kişiyi vurdu. Karşı grupta hemen siper aldılar. Evin alt katındaki artık onları rahat göremiyordu. Ancak üst katta duranlar çok rahat bir şekilde düşmanları avlıyordu. Birden Mark'ın omzuna bir kurşun sıyırdı. Kurşun bahçeden gelmişti. Olamaz. Bahçeye kadar girmişlerdi. Nasıl aşmışlardı ki tel örgüyü? Şimdi yine sayıları neredeyse 30'u buldu. Birden evin kapısı kırıldı ve içeri adamlar girdi. Jack ve Mark arkasını dönüp karşılık verdi. Ancak adamlar da girdikçe giriyordu. Bu böyle olamaz diye düşündü Jack. Odanın penceresinden baktı. Fırsattan istifade tel örgüden de tırmanıp içeri girenler oldu. Keşke elektrik teli kopmasaydı diye düşündü Sammy. Adamlar üst kata bile çıktı. Üst kattan hem çığlık hem de silah sesleri geliyordu. Ortalık çok karışmıştı. Karşı gruptan bayağı ölen olmuştu. Bizim gruptan da Mark'ın omzuna kurşun sıyırmış. Emil'in bacağına da bir kurşun isabet etmişti. Rakip grup yavaş yavaş dağılıyordu. Adamlardan birisi Semih'i omzuna almış götürüyordu. Jack peşlerinden koşmak istese de yapamadı. Çünkü ya o ölürdü ya da kardeşi. Bunu göze alamadı. En son evden çıkan adam Sarah'ın karnına kurşunu sıktı. Sarah yere yığıldı. Herkes Sarah'ın başına toplandı. Emily ilk yardım için gerekli aletleri söyledi. Diğerleri de evden bulup getirdi. Sarah üst kata çıkarıldı ve yatağa kaldırıldı. Emily, kurşunu çıkardım, yarayı diktim ancak bir gün dinlenmesi lazım. Eric, bu çok kötü oldu. Yarın katil askerler geliyor. Ne yapacağız şimdi? Mark, artık birisi Sarah'ı taşıyacak. Başka çaresi yok. Yarın için planlar yaptılar. Birkaç saat sonra Sarah'ı merak edip yukarı çıktılar. Sarah uyanmıştı. Sarah, ne oldu bana? Emily, dur kıpırdama, karnına kurşun yedin. Sarah, ne, karnıma mı? Mark, evet ama üzülme. Emily kurşunu çıkardı ve yaranı dikti.
Sarah'ın gözleri doldu. İçin için ağlamaya başladı. Hatta dayanamadı ve sesli ağlamaya başladı. Eric, tamam, sakin ol, bir şeyin yok, iyileşeceksin. John, hala canın mı yanıyor, ondan mı ağlıyorsun? Sarah, hayır, ben, ben. Sarah daha da yüksek sesle ağlamaya başladı. Emily erkekleri dışarı çıkardı. Odada sadece Emily ve Sarah kaldı. O sırada Jack kardeşinin kaçırıldığı anı tekrar hatırlayıp sinirlendi. Dayanamadı ve koşarak dışarı çıktı. Emily, ne Sarah, sen ciddi misin? Tam o sırada dışarıdan bir silah sesi geldi. Jack sinirli bir şekilde elindeki silahla kaçan grubun arkasından ateş ediyordu. John ve Mark onu sakinleştirmek için bahçeye çıktı. John tek hamlede silahını aldı. Daha sonra bahçede olduğu yerde oturup konuşmaya başladı. Jack, John ve Mark da Jack'in yanına oturdu. Dertleşiyorlardı. Bahçe kan içindeydi. Her yerde kan vardı. Emily tekrardan Sarah'a döndü. Hala üzerinden şokunu atamamıştı. Sarah'ın söylediği o cümle sürekli kafasındaydı. Emily, ben hamileyim. Sana önceden de anlattığım gibi bir adamla birlikte olmuştum ve şimdi hamileyim. Eczaneye gittiğimizde o hapları o yüzden aldım. Test ettim, pozitif çıktı. Bak kimseye söyleme, tamam mı? Ve ben bu çocuğu doğurmak istiyorum. Nerede olursak olalım. Emily bir şey söylemiyordu. Dili tutulmuştu. Biraz zor da olsa kendini toparladı ve Emily, ama onu doğurursan bizi geçtim sana çok zorluk çıkarır. Hem hamilelik dönemi süresince ne yapacaksın? Koşturamazsın. Herhangi bir acil durumda ne yapacaksın? Sarah, bilmiyorum ama onu kendi ellerimle de öldürmek istemiyorum. Sonuçta o benim bir parçam. Emily, bunu diğerlerine söylememiz lazım. Bilmeleri lazım. Başka türlü olmaz. Sarah, dur bile diyemeden Emily bir hışımla odadan çıktı ve grubun diğer üyeleriyle birlikte geri döndü. Hepsi artık olanları biliyordu. Eric zaten en başından beri şüpheleniyordu ve sonunda öğrenmişti. Hepsi hem şaşkın hem de kızgındı. Neden bunu sakladığını merak etmişlerdi. Ama asıl olay bu değildi. Katil askerler önceden bir adamını göndermişlerdi. Ama yarın yine de gelebilirlerdi. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmalıydılar. Gece yarısına 2 saat vardı. Bir keşif grubu daha yapmak zorundalardı. Artık başka bir güvenli yer bulmak şarttı. O olanlardan sonra bazı kişilerin diğer yerde kalması daha iyi olurdu. 5 dakika içinde tüm hazırlıkları yapıp yola çıktılar. Jack, John, Eric, Robert keşife çıkan gruptu. Önceki grubun gittiği yolun tam tersine gittiler. 1 kilometre kadar yürüdükten sonra büyük bir ev, köşk desek yeridir, rastladılar ve içeri girdiler. İçeride kimse yoktu. Aylak, kraken, katil, askerler hiçbiri yoktu. Sevindiler çünkü bu kadar kolay bulmaları onlar için zamandan tasarruf demekti. Jack ve John evde bekledi. Robert ve Eric çiftliğe geri döndü. Çiftliğe geldiler. İlk önce David'e bakmak istediler. Ancak ambarın kapısını açtıklarında David'i göremediler. Kaçmıştı ya da kaçırılmıştı.
Ambarın içinde biraz daha gezindikten sonra yerde bir not buldular. Adamlarıma daha nazik davranmanızı istiyorum. David'i buraya hapsetmekle kendiniz kaybettiniz. David'i sizin elinizden nasıl aldığımızı görmediniz bile, değil mi? O kadar hızlı hareket ettik ki bizden kaçamazsınız. Ayrıca evde diğer grup üyelerini korumak için daha sağlam adamlar bırakın derim. Eric ve Robert korku dolu gözlerle birbirine baktılar. Evdekiler neler olabileceğini düşündüklerinde daha da çok korkuyorlardı. Hemen eve girdiler. Karşılarında ağızları siyah bir bezle bağlı, elleri ve ayakları zincirlenmiş birileri duruyordu. Ev karanlıktı. Sadece ay ışığı vardı ve tam karşılarındaki kişilere vuruyordu. Eric ne olduğunu anlamak için biraz öne eğildi. Eric, aman tanrım, Emily, Sarah, Mark, Kevin, Hal, Calvin, Neil. Neler oldu? Emily ağzı kapalı olmasına rağmen garip sesler çıkararak bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Sonunda Emily ağzındaki bezden kurtuldu ve arkanıza bakın, dedi Emily. Eric ve Robert'ın arkalarını dönmeleriyle yere kapaklanmaları bir oldu. Birileri onlara bir cisimle vurmuştu. Robert düşer düşmez bayılmıştı. Eric ise bulanık da olsa ona vuran kişinin suratını görmüştü. Sen daha fazla dayanamayıp o da bayıldı. Eric gözlerini açtı. Bulunduğu yer karanlıktı. Ayağa kalkmak istedi ancak kalkamadı. Elleri ayakları zincire bağlanmıştı. Diğerleri de yanındaydı. Onu bayıltan kişi hatırladığı kadarıyla Nick'ti. O kişinin Nick olduğunu üzerindeki asker üniformasında yazan isminde öğrenmişti. Şimdi ne yapacaklardı? Etrafına baktığında John ve Mark'ı görememişti. En azından onlar kurtulabilirdi. Onların yakalanmamaları için dualar ediyordu. John ve Mark, Eric ve Robert geri dönmediği için endişelenmeye başlamıştı. En sonunda dayanamadılar ve eve gittiler. Çiftliğin bahçesine geldiklerinde John garip bir şeyler olduğunu anladı. John, sence de bir gariplik yok mu? Robert, ne gibi? John, evin ışıkları hiçbir zaman kapalı olmazdı. Ayrıca çok sessiz. Robert, hey hey, eğil, şu adamı görmüyor musun? John, gördüm, o da kim? Robert, bilmiyorum, öğrenelim, çok dikkatli ol ama. Adam evin girişi kapısının orada sandalyede oturmuştu. Ayaklarını da merdiven koltuğuna uzatmıştı. Uyuyor olabilme ihtimalini düşünerek yanına gitme riskini aldılar. Eğilerek yürüdüler ve yaklaştılar. John yavaşça adamın suratına baktı. Korku dolu anlar yaşıyorlardı. Adam uyuyordu. Üzerinde asker üniforması vardı. John isimliğe baktığında şaşırdı. Adamın ismi Peter'dı. Bu katil askerlerden birisiydi. Onu sessizce öldürmeleri lazımdı. John adamın başını çevirdi ve boynunu kırdı. Adam ölmüştü. John, sen arkadan gir, ben de önden gireyim. Anlaştılar. John önden, Robert arkadan eve girdi.
John girer girmez bir adam üstüne atladı. Silahı yere düşmüştü. John onu üzerinden atıp ayağa kalktı. Adamın elinde bıçak vardı. John'a doğru tutuyordu. John, sen kimsin? Nick, ben Nick. Hani şu korktuğunuz katil askerlerden birisi. John, Robert'ı katil askerlerin arkasında gördü. Robert sessizce yaklaşarak adamın üzerine atladı. Başını kırdı ve onu öldürdü. Artık katil asker denen bir şey yoktu. Hemen grubun ellerini ve ayaklarını çözdüler. Hepsi serbestti, rahatlamışlardı. Ama burada duramazlardı. Artık burası güvenli değildi. Yola çıkmaları gerekiyordu. Yarım saat içinde hazırlanıp yola koyuldular. Yarım kilometre kadar yürüdükten sonra John birden durdu. John, olamaz, karşıya bakın. Hepsi karşıya baktı. Büyük bir zombi grubu geliyordu. Bu sefer gerçekten kalabalıktılar. Geri dönmeleri gerekiyordu. Arkaya döndüler. Eyvah, sıkıştık, dedi Emily. Arka taraftan da büyük bir aylak grubu geliyordu. Şimdi iki büyük aylak grubu arasında tamamen sıkışmışlardı.